Selamlar Her Şey N B A ailesi. Ben Murat Şişkolu. Yanımızda her zaman olduğu gibi Yavuz Şişkolu var. Bugün sizlerle iki bin yirmi ikinin en iyi beş oyuncusunu sıralayacağız. Bildiğiniz üzere zaten yeni yıla giriyoruz. O yüzden sizlerle bakalım iki bin yirmi ikide nasıl bir şey geçirdik, onları ele alalım dedik. Hazırsak başlayalım.
Belgelerle geldik. Öncelikle ilk beş dışındaki adayları bir saymamız lazım. Kimi niye dışarıda bıraktık diye. Dışarıya almadığımız, ilk beş almadığımız isimler Kevin Durant, Joel Embiid, Ja Morant, Jimmy Butler ve LeBron James. Bunların sebeplerini de sıralamak gerekirse LeBron James playoff'lara kalamadığı için giremedi, yoksa zaten büyüklüğüne sual olunmaz. Jimmy Butler normal sezonda elli yedi maç oynadı. iki bin yirmi iki takvim yılında ise on ve on üç maç olmak üzere iki sezonu bölünmüş yirmi üç maç kaçırdı. Ja Morant beşincilik için en kuvvetli adaydı. Joel Embiid konferans yarı finalinde elendi Doğu Konferansı'nda. Kevin Durant ise ilk turda süpürüldüğü için buraya dahil olamadı diyerek.
Yani, e, Joel Embiid için hatta şey yani galiba sayı olarak otuz üç nokta dört gibi çok çılgın bir sayı ortalamasıyla bitirmişti geçen sezonu ama biraz hayal kırıklığına uğrattı sanki.
Tabii. E, yani yapabilecek bir şey yok tabii ki. Bazı isimler dışarıda kalmak mecburiyetinde.
Tabii.
LeBron James'in bile dışarıda kalabildiği bir listeden bahsediyoruz. Dolayısıyla ilk beşin ne kadar rekabetçi olduğunu da buradan vurgulamamız gerekir.
Tabii tabii. O zaman ilk beşe geçmeden evvel buradan da yani LeBron'a bir sevgiler gönderelim.
Aslında.
Yani, e, yani şu an herhalde otuz sekiz yaşına basıp böyle N B A'de zaten kırk beş sayı, on rebound, beş asist barajlarında aşan herhalde bir o vardı. Bir de Michael Jordan yapmış Washington Wizards'ta. Yani büyük isimleri izleyebilmemiz çok büyük ayrıcalık bence.
Öyle.
Bakalım otuz dokuzunda da yapabilecek mi bunları?
Bence yapacaktır. İstersen beşten başlayalım.
Evet, beşten başlayalım. Takım Doğu Konferansı'nda.
Boston Celtics'ten Jayson Tatum'u aldık.
Evet.
Buradaki gerekçelerimiz ise aslında oldukça kendisini açık ediyor. N B A finallerine çıktı kendisi. Doğu Konferansı'nın M V P'si seçildi. İşte playoff'larda yeni verilmeye başlanan bir ödül. Bildiğiniz gibi böyle bir küre veriyorlar artık.
Hı hı hı.
Eskiden kupa veriliyordu fakat bir M V P verilmiyordu.
Doğru.
Dolayısıyla artık bu da eklendi. Şu an bu sezon için iki bin yirmi iki yirmi üç sezonu için M V P yarışında ikinci ve bu takvim yılı içerisinde sayı ortalamasını da yirmi yediden otuz bire çekti. Kendisini kutluyoruz ama daha üst sıralar için de muhtemelen yeterli olmadı bu.
Yani olmadı çünkü aslında ben şunu düşünüyordum. Yani Boston Celtics Milwaukee Bucks serisinde misal evet, e, Milwaukee'de şey yoktu, Khris Middleton yoktu ve yani Celtics'in çok daha favori olduğu aşikardı ama bir türlü koparamamışlardı. Onun harici konferans finalleri Miami Heat görece evet çok çok iyi bir savunma takımı ama gene koparamamışlardı. Yani, yani hep yedi maçı gitmişti.
Tabii.
Ve ondan sonra yani tecrübeyle karşılaştıklarında da hani, e, biraz tabii ilk finalin getirisiyle biraz sınıfta kaldılar.
O yüzden bence beş, yoksa dediğin gibi dört, üç, iki, bir diğerlere gelecektir elbet.
Olabilir. Saha içi isabet yüzdesi tabii yüzde kırkın altına düştü finallerde.
Evet.
Esas handikapı da bence bu yarattı diğer yarışmacılara nazaran. Çünkü iyi bir kadronun en değerli elemanıydı.
Tabii.
Mamba mentality diyerek böyle kendisini konumlayan bir sporcu olduğu için biraz daha yukarıları hedefliyorsa zaten o saha içi isabet yüzdesini hem playoff'larda yüzde kırk beşin üstüne hem de finallere bir daha kalma ihtimali bence çok yüksek.
Tabii tabii.
Kaldığında da yüzde kırk beş civarına çekmesi gerekir.
Tabii tabii. Bu yaşlarda kaybetmeyi öğrenmesi en değerli şey bence tecrübe.
Öyle.
O zaman dörtte arkadaşlar hani önceki videolardan da hatırlıyorlardır. Sürekli bayrak salladığımız birisi.
Luka Doncic bu sefer tabii bayrağı çıkarmayacağım artık ama Sloven izleyicilerimiz varsa rahat olabilirler. Muhtemelen bu sezon boyunca bol bol bize fo-, e, şey bayrak çıkarttıracaktır kendisi. Kendisini zaten seçmemizin nedeni en bariz bir şekilde bu sezon M V P yarışında ilk üçte olması. Bunun haricinde de iki bin yirmi iki yirmi üç boyunca sekiz tane triple double yaptı. Şu an Nikola Jokic ile beraber bu kategoride lider bu sezon için.
Hı hı.
Ve bu takvim yılında kendisini zaten oldukça geliştirdi. Playoff'lardaki istatistiği Giannis Antetokounmpo ile neredeyse aynı.
Doğru.
Tabi rebound biraz daha azaldı ama otuz iki sayıya yakın sayı attı. on rebound'a yakın çekti ve altı buçuk yedi asist civarı bir ortalama tutturdu. Batı Konferansı'nda final oynadı. Devin Booker'lı Chris Paul'lu bir önceki sezonun finalisti Phoenix Suns'ı elemişti. Kendisini de tebrik etmekten başka bir şey düşmez bize.
Yani zaten dediğin gibi Luka Doncic hani bir önce Kawhi, Paul George gibi bir canavarla Clippers'ı sürekli bir şeyler yapıyordu. Ve ben misal geçen sezon e, oynanan e, konferans yarı finaliydi Phoenix'te. Yani tahmin etmiyordum hakikaten böyle maçın işte serinin yedi maçı uzayacağı, Doncic'in hani çılgın şeyler yapacağı. Yani yedinci maçta Doncic hatırlıyorsun yani galiba şeyde Cameron Payne değil de diğer çocuktu böyle e, saçları uzun.
Cam Johnson.
Cam Johnson hani böyle bir <laughs> crossover falan yaptı.
Evet.
Yani o zaman Dallas elli dörttü, Phoenix yirmi yedi sayıdaydı. Yani dedim yok yani yapamayacak hiçbir şey Phoenix buna karşı. E, Listeye baktığımda da zaten hani dedim evet dört gerçekten Doncic'in belki onun için yeterli değil ama bugün yaptıklarıyla beraber dört bence güzel bir sıra.
Hakkı, hakkıdır ve tabii potansiyeli çok yüksek. Belli ki zaten bu sezonda M V P yarışının içinde yukarılarda devam edecek. Çünkü bu sezon M V P yarışında da ilk üçte oynuyor sürekli. Malum rakipleriyle birlikte.
Tabii. Tabii.
Rakiplerinin de bir kısmına şimdi geleceğiz. Üçüncü sıradaki adayımız biraz ihtilaflı olabilir sanki.
Hı hı hı. Yani
Steph Curry'yi seçtik üçe. Kendisi bildiğiniz üzere normal sezonun önemli bir bölümünde aslında kaçırmıştı geçen sezon. Ama daha çok kaçırdığı maçlar iki bin yirmi bire denk geldi.
doğru.
iki bin yirmi iki takvim yılı boyunca yirmi altı maç kaçırdı. Aslında üçe düşmesinin önemli sebeplerinden biri de bu.
Hı hı.
Şampiyon oldu, finaller M V P'si oldu ve otuz dört yaşında olmasına rağmen bu sezon otuz sayı ve yedişer asist ve rebound ortalamasıyla oynuyor. Bunlar da tabii üçüncülük için iddiasını kuvvetlendiren göstergeler.
Yani hangi N B A oyuncusunun dediğini bilmiyordum ama galiba Giannis olması lazım. Bana göre N B A'nin en iyisi Kim şampiyon olduysa son sezon oydu. Yani şimdi tabii Giannis öyle dedi diye biz de tabii ki de Curry'i bire koymayacaktık ama abimin de dediği gibi yani sonuçta maç anlamında biraz fazla kaçırması onu listede üçüncüye koydu. Yoksa yani benim açımdan misal ben acayip bir Curry hayranıyım ve bu yaşta yapabildikleri ve insanların aslında ya sende Kevin Durant vardı yoksa sen zaten mesela o Cavs'i yenemezdin ya da şunu yapamazdın bunu yapamazdın deyip yok play'ine kalamayıp e, playoff'larda bir sıkıntılar yaşayıp buralara gelmesi müthiş bir şey bu yaşta, yani inanılmaz bence.
Diğer inanılmaz kişi listedeki ikinci oyuncuya devam edebiliriz. Tabii ki Giannis Antetokounmpo. Bizim ikincilik için adayımız Greek Freak olarak da bilinen komşumuzun e, Nijerya asıllı basketbolcusu oldu.
Hı hı.
Kendisi geçtiğimiz sezonun playofflarında otuz iki sayıya yakın bir ortalama tutturdu. on dört rebound ve yedi asist ortalama yaptı. Doğu Konferansı'nda yarı finalde Boston Celtics'e biraz üzücü bir şekilde elendi. Çünkü maçın sonundaki yüz ifadesi gerçekten bıkmış bir vaziyetteydi. Pas çıkardığı bütün arkadaşlar böyle şutları kaçırıyor.
Tabii.
beş kişi Giannis'in üstüne dalıyor.
Yelpaze çok dardı yani.
E, dardı tabii, sanki bir Euroleague maçı izliyor gibiydik. O açıdan tabii kendisi adına da üzücü oldu. Ama onun dışında geçen yıl hem M V P yarışında yer aldı hem yılın savunmacısında çok önemli bir adaydı. M V P yarışını üçüncü bitirdi yanlış bilmiyorsam.
Tabii üçüncü bitirdi.
All N B A takımına katıldı, işte All Defensive takımına girdi ve işte genel olarak zaten başarıları bu şekilde ortada.
Zaten e, bu hani e, hücum anlamında galiba efficiency'de de yani bahsettiğin gibi bıkkınlığın sebebi oydu. Kariyerinin en yüksek yüzdesine ulaşmıştı. yüzde otuz sekizdi o usage rate dedikleri şey.
Tabii tabii.
Yani e, yani bu mesela Doncic gibi isimlerde bu usage rate'leri görüyoruz ama Giannis tamam hani topa zaten hükmetmeyi seven birisi ama sonuçta çok çok iyi bir pasör olmadığı için e, bir yerden sonra yani fiziken de çok yorulmuştu. İyi bir Khris Middleton olsaydı yani sakatlıktan ha yani sakatlıktan dolayı olmadığı için zaten yoktu piyasada adam.
Diri bir Khris Middleton değil mi?
Yani olsaydı bence Giannis'i biz burada e, başka bir sıraya koyardık gibi geliyor.
E olabilir zaten.
Çünkü e, giderdi yani.
<laughs> E gider. Daha da zaten gidecek bir yeri vardı.
Tabii.
O bir yeri de artık açıklayalım kim olduğunu istersen.
Açıklayalım. Tabii ki de e, Kyle Kuzma'ydı.
Değil. <laughs> Tabii ki Kyle Kuzma değil. Barış Ersek veya onun gibi bir isim de değil. Nikola Jokic. Kendisini tebrik ediyoruz. Bizim sıralamamızda birinci sırada yer aldı. bir Ocak iki bin yirmi ikiden otuz bir Aralık iki bin yirmi ikiye kadar olan yılın basketbolcusu değerlendirmemizde birinci sırayı alan Denver Nuggets'ın pivotu arka arkaya iki sezondur normal sezon M V P'si oluyor ve bu sezon da M V P yarışının en güçlü adayı.
Tabii. Hı hı.
Bunun haricinde playoff'larda otuz bir sayı, on üç rebound, beş asist gibi bir yani çılgın bir ortalama tutturdu. İlk turda Golden State Warriors'a elendi bildiğiniz gibi. Jamal Murray yoktu. Bu yıl kendisi var.
Yani genel olarak biraz daha güçlü bir kadroyla rekabet edebilme ihtimali mevcut. Bunun haricinde geçtiğimiz sezon on dokuz, bu sezonsa sekiz tane triple double yaptı. yirmi yedi triple double'la sahip. sekiz tabii şu ana kadar.
Hı hı.
Dolayısıyla daha da yapabilir. E, yüzde altmış dokuzluk bir true shooting yüzdesi var. Bu inanılmaz bir şey zaten. yüzde altmış iki ile de saha içi isabeti buluyor. Bunu derken tabii şunu hesap etmekte fayda var. Bu çocuk yüzde otuz dört ile üçlük atıyor.
Hı hı.
Yani neredeyse böyle ceza sahası içinde bitiriciler vardır böyle tık yakalar atar vesaire.
Tabii tabii.
E, iki sayılıkta bu adamın true shooting yüzdesi inanılmaz falan. Bulduğu her şeyi bitirebilir pozisyonda. Ben zaten seyrederken şaşırıyorum. Ensesinde gözü var gibi falan da oynuyor.
Evet evet. Yani ba- bahsettiğin gibi yani bir değil mesela sıfırıncı sıra olsaydı da Jokic girerdi. Çünkü yani kardeşim sen playoff'larda Jamal Murray gibi bir isimden yoksundun. Yani Bubble'da Jamal Murray'nin neler yapabildiğini görmüştük.
Tabii ki.
E onun harici sırtından çocukcağızın bir problem var. Michael Porter Junior o da yoktu. Yani bu geçen sezon Denver'ın ilk beşini sayın deseniz herhalde yani iki kişi falan sayılabilirdi. Ee, şanssızlıkları bence Golden State'e denk gelmeleri oldu. Yoksa Jokic bir enteresan bir tur izletebilirdi bize.
Tabii.
beş maçta galiba bitti seri.
Evet.
Yani o şeyden bahsedebiliriz. Sen daha net hatırlıyorsun galiba o istatistiği. üç sezon ard arda normal sezon M V P'si olan son iki isim kim?
Tabii. Vallahi şöyle söyleyeyim. seksen üç, seksen dört, seksen beş veya işte seksen altıya kadar olan dönemde Larry Bird üç defa arka arkaya normal sezon M V P'si oluyor.
Hı hı.
Zaten Bird'den önce bunu başarabilen isimler Wilt Chamberlain ve Bill Russell. Dolayısıyla iyice dar bir listeden bahsediyoruz.
Evet.
Arka arkaya iki bile zor bir şey.
Tabii tabii.
üçü yapan sadece üç oyuncu var. Jokic bu yıl bunu gerçekleştirmeye inanılmaz derecede yakın. Umarım da başarır. Ben çok isterim. Çünkü Avrupalı basketbolcuların N B A'yi böyle sürklase etmesi benim tabii ki de çok hoşuma gidiyor ve bunu yapma şansı da var.
Tabii tabii.
Bence hakkıdır da. Dolayısıyla umarım buraları da elde eder.
Zaten Jokic için bence en önemli birinci sıra tezimiz de şu, yani benim açımdan. Sonuçta böyle bir takım hala o, e, iyi değilken, yani evet Jamal Murray döndü ya da Michael Porter Junior son zamanlarda birkaç defa otuz sayı attı ama sonuçta bu takım şu an Batı Konferansı gene zirvede.
Tabii.
Yani bir şekilde oraları zorluyor ve zaten en iyiler tartışmasına takvim yıllarında genelde hani lig sıralaması önemli oluyor. Çünkü bir yerden sonra playoff'larda tabii ki de e, o şeylere girebiliyorsun ama önemli olan ilk başta normal sezon oluyor ve maç kaçırmaması ve bunları istikrarlı bir şekilde yapması müthiş bir şey.
Tabii. Vallahi kendisini de tebrik ediyoruz.
Bakalım ne yapacak? Yani iki bin yirmi üçte acaba e, şeyi M V P ödülünü alıp bir rekor kıracak mı kendi açısından?
Vallahi rekoru kırabilir ama Denver'da bir tane bir takas patlatsa, şöyle arada güzel daha destek olacak bir guard veya bir forvet getirse tadından yenmez.
Vallahi o zaman buradan Jokic'e bir seslenelim. Bir takas ayarla. E, o yüzden bir üçüncü M V P ödülünü de cebine koy.
Beşinci M V P ödülünü koysun. Playoff'larda da daha ilerlesin. Yani o çocuğun da hakkı.
İlerlese.
O zaman e, arkadaşlarımıza buradan iyi seneler dileyelim.
Mutlu yıllar. Güzel bir yıl olmuştur umarım sizler için ama Türkiye'de yaşayan pek çok insan için de tabii bildiğimiz üzere çok böyle çalkantılı, yoğun, meşgaleli bir dönemde olabilir. E, salgın vardı. Onun dışında işte zaten genel olarak gündemimiz hep yoğun oluyor ama N B A ile kaldık ve genel olarak enerjimizi yüksek tutuyoruz.
Aha.
Dolayısıyla iki bin yirmi üç umarım çok daha da güzel olur.
Tabii sağlıklı, huzurlu, keyifli. O herkes için güzel bir yıl olur. iki bin yirmi üç çoğu şey için umarım yani bir şey vaktidir. İyi, güzel böyle bir silkelenme, bir değişim vaktidir diyelim.
E, aynen öyle. Herkes tabii yeni yıla girerken bir takım böyle New Year's Resolution adı altında dileklerde bulunur. İşte sizlerin de yeni yılın kutlu olması ve güzel geçmesini dileriz.
Herkese görüşmek üzere diyelim o zaman. N T V tabii yapalım N T V Spor çıkışıyla.
Bitirelim. O zaman kestik. Fuat Akdağ çıkışı dememiz lazım aslında.
Doğru.